Bulduk.
Hoş bulduk.
Sizce festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya festivaller güzel oluyor da sonunda 4 yıl halkı normal artık alıştık, her zaman kavgalar, her zaman şeyler bir türlü bitmek bilmedi. Bundan dolayı sadece rahatsızız artık. Yani biz kendimiz olarak mesela ya da kardeşlerimiz olarak getirmeye korkuyoruz, göndermeye korkuyoruz.
Yani sonu kötü bitmese, iyi bitse daha güzel olur. Tartışmalar falan çok olduğu için iyi gene de ya. İyi oluyor böyle dört yola böyle değişiklik oluyor.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Bence yetersiz. Yani daha farklı, daha güzel etkinlikler olabilir. Ya da en azından mesela etkinlik olduğu zaman koruma önlemleri daha fazla olsa daha iyi olabilir.
Yani düşün, yetersiz geliyor bence.
Sizce ne gibi etkinlikler olmalı? Gençlere yönelik anladığım kadarıyla demek istediğiniz ne gibi etkinlikler olabilir?
Yani nasıl diyeyim, mesela festival gibi değil, örnek veriyorum gençler ne seviyor? Nasıl anlatayım? Daha farklı turnuvalar düzenlenebilir mesela. Daha farklı eğlence şeyler düzenlenebilir. O tarz şeyler daha güzel olabilir.
Sadece şarkı söylemek yetmiyor. Bazen eğlence de gerekli. Yani ondan dolayı da olabilir.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bu arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Hoş bulduk.
Festival hakkında neler düşünüyorsunuz?
Güzel geçiyor. Herkes
Eğlenceli geçiyor.
Peki sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Değil.
Bence de değil.
Ne gibi etkinlikler olmasını isterdiniz?
Yani Sefo gelebilir, Rayman gelebilir.
Bundan 3 yıl önce 4 yani 4 yıla bundan 3 yıl önce 16 tane sanatçı geldi. Bu yıl 4 gün sürüyor ve sanatçıların kalitesine bir şey demiyorum ama daha fazla ve daha kaliteli aktiviteler olabilirdi. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Eren.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi pek bir şey düşünemiyorum ben.
Ben de pek bir şey düşünemiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Sen Ferhat kardeşim.
Hadi Ferhat.
Ferhat söyle kardeşim.
Festival hakkında Festival hakkında iyi şeyler düşünüyorum.
Utanmazsana.
Festival hakkında iyi şeyler düşünüyorum. Yani güzel olmuş festival alanı falan. Sadece dört yol halkımız festivalin değerini bilmiyor. Yerlerimiz falan hep çöp, kir, pislik. Yani çöpleri koymuşlar. Ondan sonra kapak, plastik, atık şeylerini koymuşlar. Ama herkes çöp yerine yerleri kullanıyor. Ondan sonra yemek alanlarımız salanlar. Hiç kimse yani nasıl söyleyeyim yapılan şeylerin değerini bilmiyor. Ondan sonra gençlerimiz olsun festival alanındaki aileleri rahatsız ediyor. Güzel bir şekilde gezmiyorlar. Kimse sevgilisini, karısını, kızını, ailesini alıp festivale güzel bir şekilde gelemiyor. Yani herkes rahatsız ediyor. 15, 16, 17, 18 yaşları değil 20, 22, 23 yaşları arasındaki arkadaşlarımız başkalarının eşini, karısını, kızını yani ailesini rahatsız ettiği için festivaller güzel geçmiyor.
Yani ben bunları düşünüyorum.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Bence değil. Yani etkinliklerimiz güzel ama yani yeterli değil. Şöyle söyleyeyim, yani ses sistemleri olsun, hoparlör olsun, ondan sonra yani özellikle saat sınırları 9 ile 11 arası diyorlar. Saat 9'u 40 geçe 50 geçe sanatçı çıkıyor. 1 saat 10 dakika falan çıkıyor. Normalde 2 saat olması gerekiyor. Ama yani 40 dakika 50 dakika zamandan çalıyorlar. Yani ben memnun kalmadım bu seneki programdan. Güzel de geçmedi yani. 10 dakikada 5 dakikada polisler oraya gidiyor, onu yetiştiriyor, şey yapıyor. Güzel değil yani bence bu seneki program. Memnun kalmadık biz.
Daha önceki etkinliklere katıldınız anladığım kadarıyla.
Etkinliklerin hepsine katıldık. Bu 5. yılım benim. Zaten 4 yolluyum ben. Bundan önceki sene mesela benim arkadaşım bıçakladılar burada. Güzel olmuyor yani. Mesela güvenlik merkezin üstüne aramalı. Ondan sonra bayanları, bayan polisler, erkekleri, erkek polisler. Ama herkes üzerinde yani dengesiz dengesiz kesici, delici aletler taşıyor. O yüzden kimse kendine güvenip içeri giremiyor. Yani o yüzden her şey yetersiz.
En çok beğendiğiniz festival hangisiydi?
Geçen seneki Ece Seçkin'in festivali. Geçtiğimiz sene.
Teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi güzel güzel bir etkinlik. Dört yolumuzun buna ihtiyacı vardı.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Daha iyisi de olur yani. Yeterli bence.
Ne gibi etkinlikler olmalıydı sizce?
Ne gibi? Ya etkinlikler mesela yöresel yemekler falan. Ya bunlar da olmalıydı.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Evet Nur Hanım, bekliyoruz sorunuzu.
Merhabalar.
Merhabalar.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival şimdilik gayet güzel gidiyor. Lakin güvenlik yetersiz. Haliyle diğer festivallere göre polislerimiz girişte güvenlik araması yaparlardı. Ama maalesef bu sene bu yetersiz. Yetersiz olduğu için gençler de tabii ki, gençlere de bir şey diyemiyorsunuz. Çünkü biz de gençlik zamanında ergenlik çağındaki insanlar maalesef çok çılgın oluyorlar. Yani
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
etkinlikler hiç yoktan iyi. Hiç olmasaydı ne yapacaktık?
Peki yapılmasını istediğiniz etkinlikler var mı ya da aklınızda bir düşünce var mı?
Vallahi şimdilik aklıma bir şey gelmiyor ama bunlar tabii ki oturup düşünülebilir, konuşulabilir, tartışılabilir, halkımıza sorulabilir öncelikle. Halkımızın görüşü çok önemlidir. Bu şekilde diyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu ana kadar festival çok mükemmel gidiyor. Yalnız ben şunları da katmak isterim. Yani festivalde sanatçılarımız çok güzeldi ama bir tane ünlü, ne bileyim ismi duyulmuş, dünya çapında bir sanatçı getirebilirdi. Bir de belediyeden şunu beklerdim. Bu fuara dört yolumuzda fakir aileler çok geliyor. Belediyenin kendine özgü bedava dağıtabileceği öğrencilerimiz de var. Parası olmayanlar da var. Bunlara döner, ne bileyim bu tarza sosyal bir etkinlik açıp dört yolumuzu tanıtması çok güzel olurdu.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Tam manasıyla yeterli değil. Ama şu andaki belediyemizin elindeki mevcut durumlardan dolayı yeterli gibi. Ama daha güzel de olabilirdi. İleride inşallah Turunçgil Festivali çok daha güzel olacak.
İnşallah, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival güzel, katılım iyi. Memnunuz yani 4 yıl için böyle yapılan şeyler. Daha büyük çaplı olsa, daha fazla katılımla daha güzel şeyler olacağına inanıyoruz yani.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Yani oldukça daha iyisi olabilir inşallah ilerleyen zamanlarda. Belediyemiz bunun için gerekli çalışmaları yapacaktır yani.
Daha önce festivallere katıldınız mı?
Tabii tabii katılıyoruz.
En beğendiğiniz hangi festivaldi?
Yani bir önceki yıl daha iyiydi sanırım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkürler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, sağ olun.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival ilk kurşunun, milli mücadeledeki ilk kurşunun dört yolda Kara Mehmet tarafından atıldığının dünyaya duyurulması adına ve ilçemizin Narenciyesi'nin memleketimizde isminin duyurulması adına yapılan bir çalışmadır. Güzel bir etkinlik. Halkın katılımı da çok yüksek. Bu noktada emeği geçen belediye başkanımıza, sivil toplum kuruluşlarına teşekkür ediyoruz.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Yapılan etkinlikler tabii ki bu başlangıç bunlar. Yani daha da genişletilebilir. Yılda birkaç kez yapılabilir. Başka il ilçelerde yapılabilir. Olabilir yani. Ama her şey imkan dahilinde tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Hayırlı.
Merhabalar.
Merhaba.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel, eğlenceli.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Yani biraz daha olsa güzel olurdu.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival iyi, güzel, hoş yani.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Bence yeterli. Belediyeye göre bence gayet iyi.
Teşekkür ederiz.
Rica
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sizce festival nasıl?
Festival gerçekten de aslında olması gereken bir şey ama tabii yoğun kalabalık bir ortam. İnsanların birbirleriyle bu pandemi sürecinden sonraki süreçte yine de biraz böyle dikkatli olması gerekiyor bu hususta. Ama bak gördüğümüz gibi hiç böyle bir şeylerde insanların birbirlerine karşı aldıkları tedbir yoktur. Bundan dolayı biraz daha böyle tedbirli davranırsak daha güzel olacağını düşünüyorum. Tabii ki herkese hitap eden bir ortam olması lazım. Gençlerimiz vardır, orta kesim insanlarımız vardır, muhafazakar insanlar vardır değil mi? Bunlara hitap ederken tabii ki diğer böyle dini olarak böyle müsbet yaşayan insanları da kapsayacak şekilde bir sanatçı ya da böyle bir ortam hazırlanırsa daha çok güzel olur düşüncesindeyim. Tamam güzeldir ama bizlere de hitap edecek bir şeyler olsun diye düşünüyorum. Burada da Dörtyol Belediye Başkanımız Sayın Fadıl Keskin'e özellikle çok teşekkür ediyorum. Görevini yaptı. Allah yolunu açık etsin. İnşallah bundan sonraki süreçte de hayırlı bir şekilde yoluna devam eder. Biz kendisini seviyoruz. Allah da sevsin. İnşallah ne bileyim inşallah iyi olur. Gelecek sene inşallah daha güzel bir ortamda, daha güzel bir şekilde, daha kapsamlı bir şekilde sanatçılara getirilmesini ben buradan canı gönülden talep ediyorum. Çok teşekkür ediyorum yaptığınız röportaj için de. Sizlere de Allah kolaylık versin diyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival hakkında eğlenceli oluyor, güzel oluyor. Daha nasıl olsun?
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Yok, biraz kısa.
Ne gibi etkinlikler isterdiniz?
Eksikliklerimiz, yollarımız çok bozuk. Birinci mesele bu. Değil mi? Belki gezdiniz gördünüz. Değil mi? He.
Sizce ne gibi etkinlikler yapılmalı?
Vallahi onlar daha iyi, büyükler daha güzel bilir. Biz bilemezdik. Biz ne desek boş. Ne desek boş yani bizimkisi.
Ya zaten buna hani halk katıldığı için sizin de bir değeriniz, bir öneminiz olması gerekiyor ve yani dillendirmenizi daha çok isteriz.
Ama şimdi biz yapıyoruz ama biz yaptıklarımızın karşılığını alamıyoruz.
İnşallah alırız.
Şimdi seçim geliyor. Gelirler yanımıza. Geldikleri zaman da aman bize aman bize. Hani bir şey mi var ki ne yok bir şey. Herkes götürüyor hamuduyla paraları. Doğru mu?
Yeterli mi röportaj?
Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler efendim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizce festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival her yıl yapılan bir etkinlik, çok güzel bir etkinlik. Özellikle esnafların ve milli eğitime bağlı olan okulların tamamı için çok güzel bir etkinlik. Burada Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak öğrencilerimizin yaptıkları ürünleri sergileme açısından, en azından öğrencilerimiz kendilerini ifadeleri açısından çok güzel bir ortam bulunmaktadır. Evet.
Şu an bize standınız hakkında bilgiler verir misiniz?
Tabii. Öncelikle kimya teknolojiler alanının yaptıkları ürünlerimiz var. Yine gıda teknoloji, yiyecek içecek hazırlama bölümünün yaptığı sunumlar var. Günlük çorba, pilav, artı helva ikramlarımız oldu. Ücretsiz olarak 4 yıl halkımıza dağıtmış bulunuyoruz.
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Festival hakkında neler düşünüyorsunuz?
Festival hakkında çok şey düşünüyorum. Çok güzel ve heyecanlı. Yani çok keyif aldım. Seneye ve diğer senelere inşallah daha güzel şeyler bekliyoruz. Belediye başkanımızdan. İnşallah sanatçılarımız da daha aktif olurlar. Daha güzel şeyler bekliyorum her şey için. Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günler için ve emekleri için, her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Şu an biz satış yaptığımız için çok fazla aktif olamadık. Ama tabii ki isteriz. Bazı şeylerin daha çok olmasını istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Memnun oldum. Teşekkürler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Siz festivali nasıl buluyorsunuz?
Çok harika, mükemmel. Yani güzel.
Sizce yapılan etkinlikler yeterli mi?
Yani tabii ki şöyle diyeyim. Öncelikle en azından hani bizim dört yolumuz için daha da daha da güzel şeyler olması gerekiyor. Çünkü gün geçtikçe güzelleşen şeylerimiz var ama şu andaki durumda yeterli bence. Niye derseniz çünkü potansiyelimiz biraz dar olduğu için alanımız küçük. Gördüğünüz gibi yani nereden baksanız burada şu an 4000'e yakın insan var. Alanımız biraz daha büyük olsa daha da büyük çok insan, kalabalık insanlar gelirler yani. Ama şimdi çok güzel bence. Harika, insanlar eğleniyor mis gibi. 4 gün boyunca müziklerini dinliyorlar, geziyorlar, alışveriş yapıyorlar. Bence güzel, çok çok güzel yani. Çok teşekkür ediyoruz Dört Yol Belediyesi'ne, Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne. Herkesin eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival valla şu tabloya bakınca dört yol halkımızın bir ihtiyaç, zararı bir ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Gençlerin enerjilerinin attığı bir ortam olduğunu, Ve hepsinden ötesi toplumumuzun kaynaşma ve iç içe olma anlamında çok güzel bir festival olduğunu düşünüyorum.
Bize milletimiz için yaptığınız, biz milletimiz için yaptığınız etkinliklerden bahsedebilir misiniz? Ya da çalışmalardan?
Belediye mi dediniz? Yani
Evet. AK Parti'nin hani bizim millet için yaptığı etkinlikler, sonra başlangıç şeyler, onlarla ilgili bir bilgi verir misiniz?
ya şöyle, AK Parti zaten gençler üzerinde olmazsa olmaz, onlar üzerinde çok büyük projeleri geliştiriyor. Bir yerde AK Parti'nin bu programda uygulamak istediği güzel programlardan birisi olmuş. Gençlere yönelik çalışmalar devam ediyor. Biz bu programın yapılmasına kesinlikle tarafız ama bir yerde keşke bu tür programların işte Narenciye Festivali, İlk Kurşun Festivali ya da İlk Kurşun Anma Festivali adı altında yapılıyor ama keşke salon programlarıyla da takviye yapılsaydı. Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ama üst seviyede dile getirmeye devam edeceğiz. Yiğit Dört Yol ünvanını bugün Sayın Vekilimiz, Sayın CHP Milletvekili Suzan Şahin'le de dile getirdik. Yiğit Dört Yol ünvanını meclis çalışmasıyla Dört Yola verilmesini, bu hakkı, bu ismi hak ettiğini düşünüyoruz. Teşekkür ederim katıl.
Biz teşekkür